Sağ, ben Kar. Ne yapıyorsunuz? İyisinizdir umarım. Uzun zamandır video atmıyorum, biliyorum. Çünkü aşırı üşeniyorum. Fakat e, bazı animasyonların bir kısmını yaptım. Bir ara onları da üşenmezsem bitirip atarım. Yani. Her neyse, sizin videoya tıklama sebebiniz olan anımı anlatayım ben. Çocukluğumun büyük bir kısmını İstanbul'da geçiren birisiyim. O yüzden de bu anımda mantıklı olarak İstanbul'dayım. Bu anımda kaç yaşında olduğumu hatırlamıyorum ama galiba ilkokula gidiyordum yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada deprem kesinlikle komiğe alınacak bir şey değildir. Tehlikeli bir şeydir deprem, kamu spotu. Okulun bitimine yakındı galiba. Okuldan dönmüştüm. Öyle üzerimde mükemmel bir kombin var. Atlet artı külot. Bu kombinim ile televizyonun karşısında çizgi film izlerken yoğurtlu pilav yiyorum. Mükemmel bir iş bana kalırsa. Mükemmel bir kombin ve mükemmel bir şey, e, yemek. Annem de hemen benim yanımda çekirdek çitliyor. Ablam da odasında duruyor. Öyle ben pilavımı falan yiyorum. Aniden sallamaya başladık. Ben elimde kaşıkla televizyona baka kaldım. Sonra aniden ablam odasından deprem oluyor diye fırladı. Ondan sonra ben anneme baktım. Annem hala çekirdek çitliyordu. Ondan sonra biz bunları yaşarken deprem bitti. Sonra biz aşağı falan indik. Tabii benim mükemmel kombinim vardı. Neyse ki çok fazla kişi yoktu. Depremde durduktan bir süre sonra hemen geri çıktık e, apartmana. <laughs> Komik geliyor şu an. Her neyse, bu videoda bu kadardı. Hepinize güle güle. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı da unutmayın diyeyim. Bu arada artık videolar haftada bir falan gelebilir, haberiniz olsun. Her neyse, tam güle güle.